Fragman başlar başlamaz, o derin, kulağa dokunan ağır sessizlik izleyiciyi hemen içine çekiyor, sanki herkes bir şey biliyor ama kimse söylemeye cesaret edemiyor, bakışlar daha sert, nefesler daha hızlı ve fragmanın ritmi ilk saniyeden itibaren bir şey patlayacak duygusunu veriyor. Bir sahnede bir karakter tam bir şey söyleyecek oluyor, dudakları kıpırdıyor, gözleri titriyor ama görüntü birden kesiliyor. İşte o kesinti, fragmanın en güçlü anlarından biri, çünkü o yarım kalan söz 292. bölümün bütün dengesini değiştirecek anahtar olabilir. Cümle tamamlanmıyor ama duygusu ekrana taşacak kadar yoğun. Ardından kamera hızlı bir geçiş yapıyor, yüzler asık, gözler dolu, kimisi öfkeden, kimisi kırgınlıktan, kimisi çaresizlikten, herkesin üzerinde görünmeyen ama ağır bir yük var, sanki bölümler boyunca biriken tüm duygular bu fragmanda yüzeye çıkmak için çırpınıyor. Bir karakterin kapıyı sertçe kapatması, sahnenin içindeki gerilimi anında artırıyor, kapı kapanırken çıkan o tok ses, bir ilişkinin, bir bağın, bir güvenin kapandığını anlatır gibi, kameranın yavaşça karakterin yüzüne yaklaşması, gözlerinde kalan kırık parıltı, o parıltı her şeyi ele veriyor. Bu acı kolay geçmeyecek. Sonra fragmanda bir anlık duraklama oluyor, kimse konuşmuyor, sadece nefes sesleri duyuluyor, işte o nefesler bile hikayenin ağırlığını taşıyor, uzun, kesik, kararsız ve sanki her nefes bir karar verilecek diye fısıldıyor. Sonra bir çığlık, belirsiz ama güçlü bir tepki, arka planda birinin geri çekilmesi, birinin öne doğru adım atması, bu sahnede güç dengesi tamamen değişmiş gibi görünüyor, artık kimsenin eski yerinde durmadığı, herkesin içindeki fırtınayla savaştığı açıkça hissediliyor. Ve final, kamera kararmadan önce bir çift göz ekranda beliriyor, o gözlerde hem öfke, hem hüzün, hem de büyük bir kararlılık var, sanki bitti ile yeni başlıyor, aynı anda söyleniyor. Fragman tam bu noktada bitiyor, izleyiciyi daha da büyük bir merakla baş başa bırakarak.